Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Plants versus. Zombies videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle yeniden Plants versus. Zombies serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız abi ne yapmıştık? Fog bölümünü bitirmiştik. O en son sisli, yağmurlu, yıldırımlı bölümü. Ee, bitirmiştik ve Roof bölümünün ilk bölümünü oynamıştık. İkinci bölümüne geçmiştik. Bugün serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ve arkadaşlar video izledikten sonra beğenirseniz like atmayı, kanalda servis abone olmayı unutmayın. Ve şunu e, ilk önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar bu video hakkında. Biliyorsunuz ki e, hani yaz tatili geldi, artık daha rahat video falan çekebiliyorum. Ama şöyle bir durum var. Hani e, dün mesela, dünden örnek vereyim. Ben Red Ball dört çektim, daha da video çekemedim. Akşam çekecektim, çekemedim. Şimdi yaz tatili olduğu için işe gidiyorum, şu oluyorum. Akşamları da dışarı çıkıyorum falan. O yüzden video arkadaşlar hani böyle belki sizin beklediğiniz şekilde, hani çünkü Ee, biraz da az çektiğimi düşünüyorum açıkçası ben. Ee, önceden çok daha fazla çekiyorum. Hani biraz da az geldiğini belki de his, anlamışsınızdır, yani e, fark etmişsinizdir. Ee, bunun sebebi de bu dedi. Yani bazen müsait olmuyor, bazen dışarı çıkıyorum falan. Yani bir tane video atabiliyorum anca. Hani ikinci video bile gelmiyor artık. Yani eskiden yani iki üç video ara, hani iki zaten rahat çekiyordum. üçü de çekiyordum. üç video dört video falan oldu. Hatta üç dört video falan çekiyordum ben birkaç ay öncesine kadar. Hatta dört video falan çekiyordum ben günde. E, sabah iki, akşam iki çektiğine falan çekiyordum. E, ama işte e, bu saydığım sebeplerden dolayı video gelemeyebiliyor. Ama bugün evdeyim mesela. Bundan sonra bir tane daha video gelecek. O da Red Ball dördü çekerim yüksek ihtimal. Akşama bilmiyorum ama hani iki video atmaya çalışıyorum. En azından günde iki tane video atsam iyi. Engin böyle şey Red Ball dörtten sonra Engin Birds Go'ya başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada Go'ya hani Angry Birds Go e, oyununa başlamayı düşünüyorum. Hani ben size demiştim Rio'ya falan başladım. Ben dünkü videoda zaten açıklamıştım. E, baya hani e, uzunmuş benim düşündüğümden göre. Ve hani e, o belki sıkabilir, o yüzden Go'ya başlamışım. Go hani biraz da hani dengeli bir oyun yani. Hani ben çok oynamamış, çok oynayan bir değilim Go'yu yani. Daha önceden de çok oynamadım. Bir de arkadaşlarım falan oynamıştım. Öyle bir durum var. Neyse çok da uzatmadan level ikiye geçelim abi. Zaten yeterince uzattık. Evet, Cemalettin çatısı diyor bu arada. Ne kadar güzel bir şey. Ee, öyle bir durum var. Onu da söylemek istedim yani. Hani söyleme gereksinimi buldum. İhtiyacı duydum yani. Ee, hani haberiniz olsun yani neden böyle e, video şey, şey e, süreci hani onu da söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar kabağı alacağım. Kabak önemli. Ee, atlayanlar var. Yani e, bunu alayım abi. Bunu kesinlikle alabiliriz. E, acı biberleri alabiliriz. Ee, abi belki şuna basarız. Bunu alırız. Biri üstüne e, ceviz duvarı değil de ceviz almam da e, belki de şunu alırız. Yani ama yok, bunun önüne iş yapamayız. Bu pek iş yapmaz. Aa, o zaman ne yaparız? Gerçi saksılar falan ne koyarız? Onlarla uğraş, uğraşmam. Gerek yok.
E, ama alabilecek başka bir şey de olmadığı için neyse alan belki deneriz, belki bir şeyler yapabiliriz. Çünkü saksıda hani artık koyabildiğimiz için. Öyle arkadaşlar. E, bundan sonra Red Ball dört gelir. Hani e, farklı farklı oyunlar çekmeyi istiyorum tabii ki. Ya mesela dün Minecraft dedim. Bak moralim şu, bozuldu. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Minecraft'ı ben dün hallettim. E, bu dünya hani biliyorsunuz dünyayı hani e, hani normalde silindiğinde falan nasıl kurtaracağımı falan bilmiyordum. Araştırdım. Dünyayı paylaşmaya falan kadarını buldum. Ara Hilmi'ye falan da paylaştım. Hilmi'yle seriye başlamayı düşündüm zaten size söylemiştim. Abi yaptım, tamam mı? Minecraft'ın ben e, bir yirmi elli bir sürümünü indirdim. Son sürümünü indirmedim. Neyse. E sonra ben böyle bir üç dört saat sonra tekrar girdim Minecraft. Dünyalar silmiş. Abi silmiş. Oyun yine silmiş. Sıçtım oyunu. Yani durduk yere siliyor. Neyse. Abi dosya falan çıkarmıştım ben. O işi halletmiştim. Nasıl olduğunu anlamıştım yani. Araştırdıydım da. Abi dos, o dünyanın dosyaları da yani kurtarma yerindeki dosyalar da gitmiş. Her türlü direkt gidiyor. Yani direkt anında hiç hani affetmeden gidiyor. Sonra ben de sinirlendim. O sürümü düşük bir sürüm indirdim. Böyle bir on beş sürümünü falan indirdim. Hatta bir on yedi indirdim ondan önce. bir on yedi de çalışmadı abi. Oyun açılmadı bir türlü. Abi neyse işte. Ee, bu arada seni ben direkt kanka hiç öyle uzatmayalım. Arkadaşlar öyle bir durum oldu. Yani nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Minecraft bir on beş indirdi. Onda da ha dünyalar hani geri getir falan diyor. Oldu mu zaten direkt hani yeni açtığım dünya da e, direkt siliniyor. Yani bana o sıkıntıyı nasıl çözeceğim bilmiyorum. Yorumlara siz yazın. Çünkü harbiden ben de Minecraft çekmek istiyorum abi. Hani Minecraft güzel olur. Ee, yani nasıl o sorunu, sorunu çözeceğiz? Yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü hesap mı değiştirmem gerekiyor? Farklı bir hesaptan mı girmem gerekiyor? Bilmiyorum ki yani. Hani bilsem onu da yorumlara yazarsınız. Çok güzel olur. Yani çünkü bilmiyorum. Gerçekten anlamadım yani. Neden öyle oluyor bilmiyorum yani. Ee, abi ben sana var ya hiç kabak hiç yani uğraştırmadan aynen. İşte direkt hani defolsun gitsin. Evet bu arada müzikler de yine efsane şekilde arkadan. Ee, öyle işte onu da söylemek istedim yani. Hani saçma sapan bir durum ya harbiden. Ee, aa, ha, hayda bir dakika dur lan. Aa, o zaman e, evet e, çuvalladık abi. E, o zaman yapacağımız şey şu. Oraya ben kabak koyup kurtarırım, o sıkıntı değil. Onu şuraya hani en ön tarafa koyacağız ki hani o öne koyduklarımız bir işe yarasın. Abi o zaman yapacağımız şeyi ben anladım ya, tamam. Ee, hay geleceğin yere tüküreyim seni. Ee, abi o zaman şöyle yapacağız. Şunu da şöyle, tamam artık şu anda iş yapar değil mi? Aynen öyle. Tamam. E, artık yani ancak şu beşinci kareye koyarsanız arkadaşlar o uzaktan atan iş yapıyor derken olan yanlış da oraya çiçek koyduk. Neyse. Neyse bir şey olmaz.
Şimdi ben mesela ee, şuraya bir tane ee, şunu koysam, tamam mı? Oraya da önüne alev koysam iş yapar mı? Bak the game ne yaptım lan ben? Ee, öyle bir durum var. Aha kabak şeye geliyor. Kardeşim ben seni her türlü e, halledeceğim zaten. Yani o zaten sen, seni affetmez. Şöyle bir ortaya alev koyduk. Hadi bakalım. Bu arada Örtüler Rogi'ye falan çek diyen bir tane arkadaşlar çok ısrar etti. Hatta hani yorumlarda falan birazcık tartıştık. Yani sonradan özür diledi ama hani arkadaşlar e, şöyle bir şey var. Örtüler Rogi hakkında e, söylemek gerekirse. Yani e, şöyle hani şimdi iki tane sebep var ya. Birincisi zaten ilk videonun başında dedim, hani müsait olamıyorum. Ee, onun dışında ee, bir dakika o zaman şöyle yapalım. Ee, müsait olamıyorum, işe gidiyorum, gün için çalışıyorum falan. Zaten normalde video, yani normal herhangi bir video çekmekte zorlanıyorum. Üstüne bir de örtüler Rogi arkadaşlar gelişip hani hani gelişip böyle adam gibi gelişip video çekmek için hani videoyu o şekilde gelişeceğim. O şekilde onun videosunu çekeceğim. Hani kasma oyunu olduğu için hani o da ayrıca bir zor oluyor. Hani zaten her zaman da hani, e, oyunlara normalde hani video dışında çok zaman da bulamıyorum. Açık söylemek gerekirse. Yani birazcık da hani e, anlayışlı olursanız sevinirim. Hani çünkü birkaç tane arkadaşım, özellikle bir tane arkadaşım çok istemiş. Onda e, özellikle hani e, söyledim. Hani neden böyle olduğunu falan. Yani arkadaşlar kasma oyunu hani e, sürekli kasılarak kasılarak hani böyle sağlam bir şekilde kasılarak hani ilerleyebileceğimiz bir oyun olduğu için onda ben her zaman fırsat bulamıyorum. Ondan dolayı da e, zaman olmuyor doğal olarak. Onda e, söylemiş oldum. Yani yarın ve ama Ultra Rogue'ye çekmeye çalışacağım ama hani bir yerde zaten o dördüncü level'da takılıp bir türlü orayı geçemedim abi. Hala hala da geçemedim orayı. E, artık orayı nasıl yaparız, nasıl ederiz ben, ben de bilmiyorum. E, şuraya şey koyayım abi. Ha. Tamam, sadece şu dö-, e, üstten ikinci sırada şey yok. Ona da hallederiz arkadaşlar. Ona da hallederiz. Sıkıntı yok. Acı biberimiz falan da var. Her şeyimiz var. Oh saksıyı dedin mis gibi. Oh afiyet olsun oğlum. Hayvan gibi yiyorsunuz. Tamam şöyle koyalım. Tamam abi şimdi ha sen, sen gel bakayım. Sen senle hiç uğraşamayacağım ben. Gelsin abi gel gel gel. Ha sen git kardeşim, hiç uğraşamam seninle. Tamam ya şeyle alev odunlarla bayağı iş yaptık yani. Tahmin ettiğimden daha güzel iş yaptık açıkçası. Vallahi güzel oldu ya. Vallahi. O da gitti abi. Ama var ya onun var ya o terbiyesizliği yapmana izin vermeyeceğim kanka. Sen bir bas git. Seni yakarım yani. O alev odununu çalma yani. Bir zahmet. Ee, şuradaki düzensizliği ben e, düzelteyim çünkü kötü gözükmüş orada. Aslında oraya da marul yine koyabilirdim yani. Onu ben keşke silmeseydim. Niye sildim ki? Abi şuraya hatta fırsat bulmuşken sen de git kardeş. Sonra abi ben e, zaten hani istediğim build'i fulllemiş oldum. Aynen öyle. Şu an istediğim build tamamdır.
Minigun'lıyı boşuna aldık ama olsun, yapacak da bir şey yok. Yani. O mis gibi ha. Aynen. O içimize oğlum çok fena soktu lan bunlar. Neyse o sırayı ben arkadaşlar direkt komple acı biberle temizlerim. Geri kalan sıraları zaten halletseler yeterli. Gel gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Siz gelin. Siz gelse çok kaşındınız. Gelin oğlum hoppa. Hadi bakalım. Böyle bir anda beklemediğiniz bir yerden vururum gençler. Tamamdır. Ve mısırı aldık arkadaşlar. Bu arada ikinci yeri bayağı hani yedi. Hani acı biber bu arada süresi az falan olsaydı biraz sıkıntıya düşerdik. Neyse kurtardık. Sıkıntı yok. Level üçteyiz. Level üç. Biraz önce hani ben böyle çok ciddiye almıyorum açıkçası bölümü. Çünkü mobil versiyon ayrı bir basit olduğu için e, ciddiye alamıyorum yani. Harbiden e, güzel oluyor. Şey güzel olmuyor aslında. Neyse. Ceviz duvarı burada alalım, bu şerefsizliğine gelecek. Evet, yani repeater'lık çok iş yok yani. Sadece mantarlarla oynasak da o yüzden kaba alayım, acı biber alayım, cherry bomba alayım ve oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ilk dalgamız geliyor arkadaşlar ee, ve ben de zaten o sırada e, gördüğünüz gibi direkt build'imizi hazırladım. Şimdi o gelen çakallar e, o hani kabaklı e, şimdi aynen şuradan yani şu bahsettiğim kişiler şunlar. E, nereden gelecek derken zaten geldiler ve zaten ben build'im hazır abi, yani ben bu saatten sonra e, ha şu şerefsizler, aa bunlar ama şeydi değil mi, bunlar zaten olayı ben ceviz duvara koydum da ceviz duvarı bunlar geçiyordu, hani ceviz duvar bunlar antilemiyordu ki abi. Ben unuttum. Altın para da düştü ha merdivenden valla. Ee, evet ben ceviz o yüzden şey yaptım. Hani o merdiven bir yerden sonra kayboluyor. Benim kafa karıştı. Ben onu, ceviz duvar onu engelliyor diye hani kafada kalmış benim. Valla e, neyse artık. E, o zaman ben seni direkt kabakla öldüreyim kanka. E, yani neye gerek değil mi yani direkt işini halledeyim ben seni. Hatta ben bir sırada set çekebilirim gibime geliyor. Hatta hiç öyle bir e, olaya gerek yok. Şöyle bir bir tane çere bumplayalım. Tamam. Tamam abi gelen şu anda e, direkt ölsün yani. Aa, şunu ben şey yapayım da hani orada bir engellesin. Cevizi de ceviz de aldın. Ben bunu cevizi sırf merdivenini çaldım ya. Cevizi öyle koymaya gerek yok yani ama yine de bir tane şöylesine öylesine koyalım yani. Hatta ben şu anda ayçiçeklerini silip aynen öyle abi. Şöyle birazcık daha dört yüz tane beş yüz tane beş yüz tane biriktirsene beş yüz tane biriktirdikleri gibi ben direkt şunları sileceğim abi. Hatta dört yüz de direkt sileyim. Ee, neyse, neyse beş yüz tane. Şunları abi sil sil sil, tamam mı? Şöyle. Aynen öyle. Yapacağım şeyi zaten anlamışsındır. Onların yerine direktmen e, şey yapacağım. E, Onunla hani direkt marul koyacağım abi. Ha. Mis gibi. Vallahi mis gibi. Çok güzel abi. Ya şu şerefsiz yine geliyor. Oğlum yürüyün git lan. Yürü git lan. Yürü git. Terbiyesiz. Aa, arkadaki ayçiçekler durabilir abi. Onlar sıkıntı yok. Mısırlar zaten çok iyi biliyorsunuz ki yani yavaşlatıyor. Hani bu büyük e, tereyağını attı mı normalde zaten tık tık vuruyor. E, normal hasar çok bir şey değil. Küçük vuruyor ama onun dışında iyi yani. Yani normal teke tekte bir zombiyi alabilir mi? Belki alabilir. Al, alıyor mu da alamıyor muydu hatırlamıyorum da galiba alıyordu. Ucucun ya da alamıyor da olabilir. Bilmiyorum. Onu hatırlamıyorum. Acı biber de bir e, kullanmış olalım abicim. Ananı ama var ya öyle bir yerden koyuyorsunuz ki şerefsiz misiniz oğlum siz ya? Valla. Abi şöyle bir acı biberi koydum. Yapıştırdım gittim. Tamam mı kardeşim? Onun dışında kabağı ben kullandım zaten. Bir tane cherry bomb'umuz var. Cherry bomb'u kullanabilir miyim bilmiyorum. Şöyle bir e, silelim. Cherry bomba oğlum ya. Bu ayçiçekleri arkadaş yere tam böyle ihtiyaç olduğumu şey getirmiyor. Ha ver şunu ya. Ver. Ha. Şöyle bu bomba. Ve son bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar. Bu bölüm de herhalde e, bu şimdi oynayacağımız bölüm galiba şey bölüm olabilir. Hani böyle bitki verip sürekli o şekilde olabilir. Vallahi de öyle aynen level dört. Ama yo olmayabilir. Yo direkt bu aynen. Ben orada ayçiçek kafasını görünce direkt özel bölüm sandım. Lanet olsun değilmiş. Keşke özel bölüm olsa. Biraz özel bölüm oynamak istedim açıkçası. E, o zaman abi e, o şey geldi. Bu şerefsiz geldi. Bu mantarı göğe kullan diyor. Hani şunu diyor. Bir de şunu diyor. Hadi alırız. Tamam zaten yani fazladan yer oluyor. Bunu alayım abi. Bir de üstüne karşıda ne geliyor ki? Kabak lazım. Kabağı almamız lazım. Başka zaten alamam yani bir şey. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir de bununla e, şey yapacağız. Tek dalga mı? İki dalga mı? Onu bir öğreneyim. Tek dalgadır diye düşünüyorum ama iki dalga da olabilir. İki dalga da olabilir aynen. Ama iki tek dalga diye düşünüyorum yani. Evet. Evet. Galiba iki dalga mı? Tek dalga mı? Hadi. Zombiler gelse. Üç dalga mı? Ulan üç dalgayı tahmin etmemiştim ya. Vallahi. Ne bileyim tek dalga. Hani şey hani e, bu Coffee Bean'i falan verdi ya. Gerçi farklı bir zombi geldi genelde şey oluyor. Ne bileyim ya öyle bir sinemayı. Hani gelmiştir deme. Üç dalga görünce biraz galiba gidiyor tabii ki de. Şimdi arkadaşlar bu elimizi zaten tamamladık gibi bir şey daha ilk dalgaya gelmeden hani e, o yüzden rahat edeceğiz gibime geliyor. E, şimdi o şa şu şerefsizler geliyor abi, pezevenkler. Ulan onu yetişseydin gerçekten hoş olacaktı. Bu pezevenk buradan geç, ay çok affedersiniz ağzımdan kaçtı harbiden, onunla gıcık oluyor çünkü. Özür dilerim. Eee kusura bakmayın arkadaşlar, kusura bakmayın, ağzımdan kaçtı biraz. Ağzımdan kaçtı. Çünkü harbiden sinir oluyorum ya. Gerçekten sinir bozucu oluyor yani. Hatta şöyle acı böyle. Sana bir döşeyim yani. Hiç yani rahatım şu anda hani. Çünkü bu efsane oldu. Ee, Anam bu geliyor. Sen aynen ya. Bunun hatta antisi abi direkt böyle saksı koyuyorsun zaten orada kilitleniyor kalıyor yani. O yüzden çok da özel bir e, uğraşmaya gerek yok. Yalnız bu birazcık beni zorlayacak. Aa, sen de gel kardeş. Hatta sen ben direkt kabakla öldüreyim, hiç acımayacağım sana. Abi şimdi arkaya da yavaştan e, şu şeyleri de silip, hatta yavaştan falan gerek yok yani. Direkt e, sil. Ama tek tek sileyim biraz yani oradan kâr edelim. Ben daha demin ki ben biraz hani sonuna yaklaştı diye direkt tak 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 sildim. Şu mantarı da daha kullanmadım. O herhalde e, ayı olan e, daha gelmi gel hani üçüncü dalgaya falan yani ikinci dalgada direkt gelir. Bilmiyorum ne zaman geleceğini artık. E, artık ne zaman gelir bilmiyorum. Hop altın parası da düştü efsane. E, kabak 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 marul. Ha. Çok güzel. Size şöyle bir kabağı ben atayım abi. Siz bir ha, hal olun. Çok iyi. Tamam ben bu tamamladım abi. Tamam arkadaki dursun. Aha bu yine geliyor ya. Ya ben bunu harbiden sevmiyorum ya. Tam en böyle gıcık olduğum ve hani durdurmakta zorlandığım zombi olduğu için. Bayağı sıkıntı bir şey o yani. Tamam abi şu anda evet. Şu anda artık bu dörtlü build'i geçemez yani. Abi tek bir sıra mısır. Onunla yavaşlatmak için zaten geri kalanlar üç sırada toplamda. Ee, yani on beş tane e, sayı olarak da söyleyebiliriz. Marul var. Yani artık bunu da geçmeyin bir zahmet be. Evet kabak ne sonra şey kullanmayacağım abi. Ee, hatta yavaştan ben e, şöyle bir taktik yapmaya başlayayım abi. Amerikalı zombiler için şöyle ortaya bak bunu koydum ve ikinci dalga gelmiş bile yani kesmeye gerek kalmadı. Evet şimdi. Aslında Amerikalı zombiler için acı biberimiz var. Kabağımız var yeri geliyor. Nerede geliyor mu Amerikalı? Vallahi ortadan geliyor. Oğlum çok güzel ya. Vallahi çok güzel yere koymamış mıyım abi? Harbiden çok sağlam yere koymuşum ama. Sen yiyeceksin onu ve haydi görüşürüz. Sen üstten ben seni halledeyim kanka. Ha, oradan bir tane daha geliyor. Ona karşı ne yapacağız? Ee, yer mi yer mi? Vallahi. Aa mısır. O çok güzel. Dur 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 çok güzel oldu. Abi ama şey yiyecek. Lan. Lan şey yedi. Küçük zombi yedi ya. Neyse hallettik ama tamam. Tamam tamam bir şey olmaz bir şey olmaz. Ondan bir şey olmaz. İyi öldürmüş olduk ya. Fena da olmadı yani. Ee, şunu şimdi koy- görüntü kirliliği olmasın maksat. Aynen sen geleceksin. E şimdi seni bir kabakla halledelim. E tamam abi ben zaten burayı hallettim. Mantar o kadar da yavaş dolmuyormuş lan aslında. Ben çok daha yavaş oluyor diye hatırlıyorum. İyi. Ay çok kötü yerden oldu be. Vallahi. Vallahi keşke bir tık alttan yapsaymışım. Neyse bir şey olmaz. Hatta ben seninle bir tane daha saksı, saksı koyayım da garanti alalım arkadaşlar işimize. Hiç risk atmaya gerek yok. Haydi oğlum sen yürü git yürü oğlum gelme. Nereye? Yiyor ha Allah belanı vermesin. Abi ben şu üsttekini halledeyim. Aa çok güzel. Lan hayır.
Abi. Hayatta tutmam lazım ortayı. Allah. Çok lan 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 lan. Tamam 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 hallettik arkadaşlar. Lan üstten acı biberi kullandım o tra- e, zıplayan için. Arkasından hemen geldi. Onu yemedi ama o acı biberden etkilenmedi. Ay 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 ay. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan şunu ver artık. Abi şu aynen şu en azından merdivenliği hallederiz. Aynen kardeşim. Siz birazcık benden uzak durun. Allah'ım ya Rabbim. Az kalsın gidiyor. Abi bir de arkada arabalar da yok. Hani güvenebileceğim sadece bu gücümüze güveneceğiz yani. Kardeşim ben seni halledeyim. Aslında kabaklıyı çok biraz boşa kullanıyorum ama abi yani bilmiyorum, rahat olduğum için yani gayet ama çok rahatlıkla işte az kalsın bizi daha demin kestiriyor, kesiyordu yani adamlar. Tamam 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 sıkıntı yok. Şu anda full benim ayçiçeği toplamam lazım. Şey güneş puan toplamam. Ah ayçiçeği diyorum. Ee, biber ve hani şu şey kabakta hemen süresi dolarsa iyi olacak. Arkadaşlar geliyorlar. Şimdi abi ben üstteki şey için şuna mantarı vereyim. Tamam mı? Ama bu ortadaki çok sıkı. Bak bak zıplıyor. Ha kestik Allah'tan ya. Abi. Allah belanı vermiyor. Orta çok kötü. Şey, alt çok kötü. Halledersiniz be. Tamam tamam hallettik ya. Oğlum. Basın gidin ha. Tamam arkadaşlar. Ulan nereye kabak koyacağım bilemedim be arkadaşlar. Zen Garden'ı da açmış bulunmaktayız. Dördüncü bölümü bitirdim zaten. Son haritanın dördüncü bölümünü bitirince bunu açılıyordu doğru. Oh aynen burada ya bana öğretme kardeşim, biliyoruz bunları sulayacaksın işte. Bunları böyle geliyorsun suluyorsun, buradan para alıyorsun, bunları falan kasıyorsun diyor. Tamam kanka. Yerlerini falan da değiştirebiliyorduk hatta, tamam. Bir tane daha mı sulayayım? Bunun müziği güzel. Bak. Tıt tıt tıt, müziği çok hoş ve güzel müziği var. Tamam arkadaşlar videoyu çok uzatmayalım. yirminci dakikaya geldik. Hadi abi hadi çok uzatma. Çok uzatma. üç kere mi sulamamı istiyordu? Tamam al. Al al. Al oğlum al. Oğlum al. Heh. Okey. üç kere suladım abi. Hemen şimdi de yem ha. Tamam kardeşim yem de vereceksin. Tamam bana yeme de kalk kalk diyeceksin. Ha. yedi yüz elliyi de oradan kaptın. Gerçi on tane veriyor yedi yüz ellinin karşısına, fena değil de. Zaten bir tane verirse o kadar çok kazık olur da. Birkaç tane. Ve arkadaşlar level beşte bitirin, sarımsak alacağız burada da. Sonra e, şu yüksekten gelenler için bitki var. E, şurada bir tane para bitkisi vardı. Yani para kasıyor. Bu tamamen para için bir bitkiydi. Karpuz ve en sonda da zaten Ee, şurada da ayçiçek kafası var. Özel bir bölüm yani. Bir şey vermiyor ekstra. Sonra da boss zaten. E, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Valla e, son oynadığımız bölüm ve ondan önceki bölüm de biraz sıkıntı ama son oynadığımız harbiden biraz ama strese soktu, az kalsın ölüyorduk ama ondan önceki bölüm de sıkıntılıydı. Neyse ama arkadaşlar şu ana kadar e, sadece bir kere fail oldum ben. Sadece şu Fuk bölümünde fail oldum galiba. Bir tanesine ben burada fail oldum galiba. Galiba ben buradan bir tane bölümden fail oldum ama hangisini hatırlamıyorum. Geçen iki üç bölüm önceydi onda. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala severseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni videolardan da haberdar kalın ve bay bay.